Hadi bakalım Reddit'i de yapalım. Ondan sonra Hobbit Emo'nun yanına.
Şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Çok güzel. I love it. İlk videom abi. Kim olduğumu hatırla. Ben Hogwarts'ın 10 milyon taşıyım. Ben karanlık tarafın lordu. Aydınlık tarafın Albus Dumbledore'u. Öğrencilerin Harry Potter'ı. Yolda
Aynen. Aynen.
geçsin Hufflepuff. Tamam abi yeter. Slytherin, Ravenclaw. Hepsinde birer birer çar açmış. Hepsinde sıra sıra seherbaz olmuş. Yetmediğinde Oğlum bir dur lan, video izliyorum ya. Hogwarts'ın kendisi olmuş olanım. Ben orospu çocuğuyum. <laughs> Güzel olmuş.
Tengiriciyim.
Tenge ya göt ayağı diyorsun yani. Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir. Senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Bir şiir istersin, içinde benzetmeler olan. Kusura bakma sevgilim. Heybemde sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok.
Tamam abi yeter. <clears throat> Aziz King.
Senin o tipi kelini sikip pezevenk orospu çocuğu aslanı. Ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim. Senin o senin ananı sikeyim. Senin ananı.
Çünkü erkek evladısın, çeneni kapat.
Arkadaşlar sadece video
Kafe.
Ben homofobiyim. Kardeşim bir izleyebilir miyim? Vay anam babam be. Merhaba canım benim Ege. Ne oluyor ya bu videolara?
Jesse okula geç kaldın amına kodumun evladı aç. Aç kapıyı. Jesse uyan uyan orospu çocuğu okula geç kaldın. Jesse okul başlıyor amına kodumun evladı uyan. Okul
Arkadaşlar sadece videoyu izliyor.
Tamam artık yeter. Böyle bir yer yok bu arada.
Dur ben sana yardım edeyim. <laughs> Amına kodumun kölesi. Orospu çocuğu görmüyor musun bu kızın eli amına girmiş.
Şu anda cennetteyim, elimde
Ya bir de combo atıyorlar ya.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's
Gelecek nesil şu ikisi arasındaki bağı asla çözemeyecek kanka.
Suriyelileri göndereceğiz. Bok gönderirsiniz ya.
Kanka aynı sahne bu arada. Chat ve Lord'um 5 dakikanızı ayırdığınız için teşekkür bana izin verirseniz İlbey abime teşekkür ederim. Zeus sundu. İlbey sana teşekkürü var çocuğun, haberin olsun.
I've been waiting for this. Now show me this god killer I've heard so much about. How were you ever a god of war? Stop holding back. Let me see the monster inside. You can do better. You're holding back. Why? Get up and It's starting to piss me off. What? Push up now. You're talking.
Öfkelenmiş. Öfkelenmiş galiba.
Senin o tipini kelini sikeyim pezevenk orospu çocuğu Ajdar. Ananın amını sikeyim. Senin ananın amını sikeyim. Senin ananın amını sikeyim. Senin ananın amını sikeyim.
Acılı baklava. Gelmiyor mu ses chat ya?
Just then, the king felt true fear for the first time.
Ananın amını sikeyim. Orospu çocuğu. Ödüm patladı.
Evet. Ebo burayı 200 liraya zannediyor.
Ulan orospu çocuğu nedir bu?
Gel abi gel.
Abicim Ray 50K'nın maymun olduğunu zaten biliyordum ben.
Şu anda
Sıradaki. Abi ne oluyor şu an?
Nasıl geberteceksin merak ettim.
Sen göreceksin. Bir Bak.
Bizim yeni starımız Alihan'dır Alihan, senin gibi keldeyle.
Maymun götlü orospu çocuğu. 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 Maymun götlü orospu çocuğu.
Yayını yenileyelim sayın.
Bir de sıradaki.
Nelerimiz vardı be baba.
Ne oldu lan?
Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Kardeşim seni seviyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Hey, wait a minute, Pooh. Stop this shit. What the fuck I'm thinking about? Oh. Oh. Check it out.
Ebonivizm. Güzel olmuş. Ellerine sağlık. Bu nasıl bir edit?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Ben bunu izledim hocam. Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Baba baba.
Efendim kızım.
Baba ben ne istiyorum?
Kızım sen küçücüksün daha ne istiyorsun?
Bana da biraz anne sevgisi verebilir misiniz?
Çok konuşma, ananı sikerim. Duydun mu? Hatta seni bulurum.
Ne? Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Oğlum benden çok iyi Witcher olurdu bu arada ya. Artık gerçekleri öğrenmenin vakti. La la lay la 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 lay la la lay la la lay la lay la lay. Always here brother. Always. Hadi.
Baba yayın yapıyorum burada ya.
Kanka gay ilişkileri gibi. Some gay problems brother. Olmuş. Olmuş. O siktir. Garip. Harbiden ters kuruşu vurdu. Kazanmış lan VS'yi direkt.
Artık benim şu kalp esmerim. Köşe başı meskenim, her gün seni beklerim. Neredeyse
Aynen aynen. Aynen hocam aynen. Aynen.
Another day, I don't know why he looks my way and I get so shy, so insecure, oh in myself, till someone says they need my help. Never know, 'cause I'm unstoppable.
And when it's time to go, that's when I become miraculous, simply the best. Up to the test when things go wrong. Miraculous, yeah, I got this. I gotta confess, I feel so strong.
Ya döllü ayran 150 yarın ya salak mısın sen ya?
I'm watching him, he looks at me. We know our names, not our identity. He's super cool, he's pretty fast, and he knows how to make me laugh. He's got me spinning round, my feet are off the ground. And when it's time to go, that's when I become miraculous, simply the best. Up to the test when things go wrong.
Beni generalden koruduğunuz için teşekkür ederim kanka, eyvallah. Bu kadar mı? Ya ne alakası var kanka, ben seni seviyorum, boş yapma ya.
10 mini game var. Kapanmaz değil.
Sen şu adamın oynayışını görüyor musun abi? Sen bana onu söyle ya.
Odin gibi oynuyor.
Çünkü senden daha yetenekliyim.
Say my name.
Odin.
Goddamn right.
Asiktir. Asiktir. Acılı baklava, you know that brother.
Dubai yok. Bir yarrağım yok. Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre. Çek plakamı da çek çek çek. Bunu da Çek bunu da çek.
Göreceğiz. Bakacağız. Göreceğiz, bakacağız.
156 Jandarma.
Göreceğiz.
Sonuca.
Bakacağız, göreceğiz. Geldi. Geldi deli geldi.
2.
Yani bu kadar. Ne yapacağım? Ama tabii ki de bunu yapamam. Evet, kapıyı açmayı düşüneceğim.
Biraz daha yukarı mı alayım?
Kimse cevap vermiyor.
Şu iyi mi?
Bence açma. Okey, tamam, devam et hadi. Kır kapıyı amına koyayım hadi.
3.
Geceleri böyleyim. Yani burada böyle şaklabanlık falan yapabilirim ama gecenin bir vakti benim yatağımda olursanız beni böyle göreceksiniz.
4.
Az.
Yaptığın editlere bir bak kurban olayım.
Sokuklu 125 5 Sokuklu.
Bu
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya, bir sus.
Ha, aynen. Kendini öyle mezet. Aferin. Of. Geldi. Geldi. En sevdiğim geldi.
Ha?
Oh, tamam öpecektim orospu çocuğu, ananı sikeyim.
Alguém que eu acho que é mais forte e tal. Não pegou muito bem essa justificativa dela, mas.
Oh.
Delidir oğlum o Hero'yu oynayan.
Çocuk seni harbi çok seviyorum ya. Ne kadar manan var? Aa, o kadar fazla manan yok senin, gel bakayım buraya.
Yo gelmiş yapmıyor kitapta.
Çok çaresiz. Çok çaresiz. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Bugün yine girilecek oyunlara. Bugün yine oyunlara girilecek. Yine gireceğiz. Çaresiz, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok oğlum. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Oynasam da kaybederim, oynamasam da kaybederim. Bari oynarken kaybedeyim. Kaybedeceğim kesin. Ama günün birinde kazanır mıyım?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Boksör Selim. Boksör. Boksör Selim, boksör. Boksör Selim.